Dostlar selamlar kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi karşınızda gümüş bir Willow var arkadaşlar. Master'ları kasmaya başladım artık. Ustalıkları kasmaya başladım. Yani yatağın içerisinde hasta yatarken bir yandan da bunları kasmak gerekiyor diye düşündüm ve yavaş yavaş kasmaya başladım. İnşallah bundan bir yedi sekiz ay sonra sanırsam yedi sekiz dokuz ay sonra altmış altı tane karakteri bitiririz diye düşünüyorum ama e, yani ayda ayda dört tane beş tane yapsan bir senede sonra artık bütün ustalıklar bitecek diye düşünüyorum. Tabii ki de bu sırada yeni karakterler gelmezse. Her neyse bizim konumuz e, bugün ustalıklar değil, bugün konumuz Brawl Pass açıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yüz seksen üç tane neyimiz var? Elmasımız var. Ve şimdi bu elmaslarıyla e, Brawl Pass'imizi şöyle etkinleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. yüz altmış dokuz elmas verdim ve Brawl Pass'imizi etkinleştirdik. Buradan önce El Primo kostümünü almak istiyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Ee, videonun içerisinde denemesini yaparız. Kostümü daha önce incelemedim. Efektlerini vesaire vesaire bakmadım. Buradan artı... Aa, bir dakika fazla gittik hocam. Bir saniye fazla gittik. Şöyle artıya geldik. R-T'yi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Birazcık ekranda şey var sanki. Heh, şöyle düzeldi abi. Hayırlı uğurlu olsun. R-T karakterini de aldım. Şöyle kostümümüzü de alalım ya. Şöyle R T'mizi de kostümünü aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bir adet de emoji geldi. Okey. Hemen ekrana R T'yi alalım. R T'yi maxlayacağız. Videoda R T'yi maxlayacağız arkadaşlar. Ama öncesinde El Primo'nun El Primo'nun kostümünü denemek istiyorum. Şöyle bir bakacağım abi, bir saniye. Neler varmış? Bunlar bunlar varmış. Artık bunları kullanmayız diye düşünüyorum. Şunu bir deneyeyim. Bakalım bu kostüm gerçekten güzel mi? Animasyonlarına bakalım, efektlerine vesaire vesaire bakalım. Şöyle kablomuzu düzeltelim. Şimdi öncelikle düz vuruşumuz böyle mavi bir yumruk atıyor. Bunu normal El Primo ile e, karşılaştırırız ama buna şimşekler çakıyor. Tamam. Bu efektli. Okey okey. Bu efektli galiba. Şöyle ultimizi kasalım. Arkasından şey fırlıyor. Elektrik fırlıyor abi. Şimşekler çakıyor. Elektrikler fırlıyor. Yani güzel. Güzel. Şimdi normal El Primo'ya bakacağım. Düz vuruşunu şey yapmak için. Ee, düz El Primo'ya bakacağım arkadaşlar. Düz El Primo'ya bakacağım. Şu, şu, şu e, düz vuruşunu bir hatırlamaya çalışayım.
Tamam, düz vuruşuna bakıyorum. Elektrik çıkıyor muydu şöyle? Ha yok. Bunda rüzgar çıkıyor. Onda elektrik çıkıyor. Tamam. O zaman bence güzel. Yani düz vuruşun efekt olması, ultisinin efekt olması bir kostüm için gayet olması istenilen şeyler. Fakat çok fazla parıltılı ve çok fazla renkli olmadığı için ben çok beğenmedim ama e, kullanılabilir bir kostüm diyebiliriz. Şimdi e, R T'mizi almıştık. R T'mizi şöyle bir levelini bir arttıralım ufaktan. Hocam şöyle ufaktan bir R T'mizin levelini hocam arttıralım, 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 arttıralım. Hoppala. Şöyle bir maxladık mı hocam? Oy çok iyi. Şöyle kostümümüzü de giyinelim. Oy çok güzel. Çok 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 güzel. Şimdi buradan aksesuarı açtık. bir. Aksesuarı açtık. iki. Daha sonrasında buradan yıldız gücünü açıyoruz. Daha güzel. Buradan bunu da açtık. Abi var ya, hesabı boşalttık. Vallahi hesabı boşalttık abi. Hiçbir şey kalmadı. Buradan da bir adet kalkan verdik mi? Abi bu iş tamamdır. Şimdi geldik buradan ödüllerimize. Şimdi daha bitmedi. Daha bitmedi hocam. Rozetlerimizi toplayalım. Altınları aldık. Böyle güç puanlarımızı alalım. Rozetler, güç puanları. Bunları bir alalım. Geldik buraya, güç puanını aldık. Güç puanını aldık. Buradan güç rozeti aldık. Buradan Chroma kredisini aldık. Güç puan. Güç puanlarını niye alıyorum arkadaşlar? Onları da size söyleyeyim. E, güç puanlarını almamın sebebi depoyu doldurduğumuz zaman, yani buradaki dört bin maksimum depoyu doldurduğumuz zaman arkadaşlar etkinliklerden ya da herhangi bir yerden bir güç puanı geldiği zaman onlar altına dönüşüyorlar. Eğer depo max değilse buraya güç puanı olarak geliyor. Eğer depo max'sa altın olarak geliyor. Ki oyunda zaten biliyorsunuz ki altın çok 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 önemli. Altın aldım, güç puanını aldım. Böyle puanını aldım. Şey altın aldım, güç puanını aldım. Altın alıyorum. Umarım sesim size çok güzel geliyordur. Ee, kulaklık şu an boynumda. Ee, kafama takmıyorum. Birazcık rahatsız ediyor benim. Şöyle alayım. Şöyle aldım. Oy, burada sprey varmış. Güzel. Ben de diyorum ki bu adamlar bu spreyi nereden buluyorlar? Demek ki e, Brawl Pass'in içerisinden çıkıyormuş. Bunu da aldık. Altın puanı. Bir güç puanı daha aldım. Altın. Ve bir güç puanı daha aldık abi. Rozet. Güzel. Bu arada R T'yi denemedim. Yani e, o ikinci yani kromatik, yani şuradaki kızıl R T'nin efektlerini vesaire vesaire hiç denemedim. Onu da bir bakacağım. Buradan rozetlerimizi aldık abi. Hiç emojileri çok kullanmıyoruz ya. Şahsen ben emoji kullanan birisi değilim.
Şöyle alalım bunları abi. Tabi kullanan insanlar da var. Ben çok kullanmıyorum ama kullanan insanlar da var. Ha, bu bende varmış. Bunu altın olarak alıyoruz. Bunu aldık abi. Bunu da aldık. Şöyle alıyoruz abi. Keşke... Aa, dolmuş. Sanırsam Sanırsam doldu abi. Sanırsam yerimiz doldu. Şöyle bir depoyu fullleyelim. Altınımızı aldık. Bunları alamıyoruz. Tamam. Tamam, daha güç puanı alamıyoruz. Bir daha bir sonraki sezona inşallah iki tane karakter gelir. İki tane karakter gelirse o zaman tekrardan bunları toplarız. Rozeti aldım. Rozeti aldım. Altını aldım. Evet. Herhangi bir şey kalmadı. Önceki sezondan da paketlerimiz var. E, kroma kredilerimiz var. Burada bile bakın, burada bile neyimiz var? Altınlarımız var. Burada bile güç puanlarımız var. Yani inanılmaz derecede her şeyimiz var. Şimdi hocam karakteri seçtik. Şöyle bir ben bir tane maç gideceğim. Bir tane maç gireceğim. Evet. Kızıl R-T. Bakalım. Oy. Ne diyorsun? Güzel. Güzel. Baksanıza sandığın üstünde gözü gözü görünüyor. Kızıl Arti'nin o şeytansı, o karanlık gözü hem attığında hem de üzerinde şey olduğunda. Bu arada ben bunun aa yerini gösteriyor. Hı, bir dakika, bir dakika hocam. Hocam bir dakika. Şöyle, şöyle aldık hocam. Ha, oraya mı bırakıyor? Tamam tamam tamam. Kaç vuruyor abi? dokuz yüz mü vuruyor? Ha, bir daha basınca oraya gidiyor. Tamam. Ultiye ulti iki defa bastığın zaman oraya ışınlanıyorsun. Ha, o güzelmiş, güzelmiş. Ultiye iki defa bastığımız zaman, iki defa bastığımız zaman e, ona ışınlanıyorsun. Bir kere bastığımız zaman mesela ben olduğumuz yere şöyle bırakıyoruz. Güzel. Efekt, e, ultinin efektlerini de çok beğendim. Ultinin efektleri de güzel. Ben diğer aksesuarı da bir kullanmak istiyorum. Bu aksesuarı beğenmedim ya. Biz niye adamın ee, ne diyor? Üzerinde işaret olan tüm rakiplere anında hasar verir diyor. Ee, Red Abi şu daha iyi sanki ya. Şuna bakacağım. Oluşan işarette üç saniye daha kalıcı olur. Abi bence bundan bunu kullanmak daha mantıklı abi. Neyse. Bir de bunu deneyeyim. Bu de bunu deneyeyim abi. Evet şimdi de bu aksesuarı deneyelim. Şöyle bir gözümüzü attık. Şöyle bir bakalım.
Keşke şu ultiyi atma olsaydı ya. Adamın üzerine atıp orada bir anda bam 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 vurma olsa ama çok O P olurdu o zaman da. O zaman da çok O P olurdu. Aldık hocam şunu da kırdık. Ve hasarı, hasarı bir çıtır az ya. Bence buna ee, arkadaşlar buna bir buff gelir mi ya? İlk vurma hasarı var ya, ilk vuruş hasarı. Bir çıtırından az gibi geldi bana ya. Şu ilk hasarı vuruyor ya. Bir bana bir az geldi ya. Ama daha sonraki hasarları yüksek. Gayet yüksek. O güzel. Ama ilk hasarı düşük. Ben nasıl, ne oldu? Ona şey mi? Ben nasıl bir daha şey yapacağım? Ha, bir daha ulti kasmam gerekiyor. Anladım. Ultimize gitmek için bir daha ulti kasmamız gerekiyor. O zaman kasalım abi. Şu yumurtayı ben alsaydım iyiydi ama. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, R T karakterini aldım. Ee, şöyle iki tane maç yaptım. İki tane aksesuarını denemiş oldum. Ee, bence güzel bir karakter çünkü e, nişancı karakterleri seviyorum. Biliyorsun nişancı karakteri oynamayı daha çok seviyorum. Ee, keyif alıyorum oynarken. Brock'ta olduğu gibi. Bu karakteri de sevdim. Gayet tatlış bir karakter. Umarım sizler de yakın zamanda karakterlerin hepsini alır, deneyimlersiniz, oynarsınız, eğlenirsiniz. E, artık ustalıklara kasmaya başladım. Beyin kontrolü videomun ustalığını alacağım arkadaşlar. E, sizlere nasıl hızlı e, e, ustalık kasabilirsiniz onu da anlatacağım ilerleyen günlerde dostlar. E, eğer videoyu beğendiyseniz bir like atıp bir daha abone olursanız arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.